Ah yavrum. Sultan. Kızım. Uyan haydi kızım. Sultan. Sultan. Kızım. Sultan! Sultan! Kızım uyan! Uyan kızım be uyan!
Ay ne var?
Ah, ay. Sen sen yaşarsın. Ay canım benim kızım yaşar be.
Yaşarım tabii. Durduk yerde niye öleyim?
Üf, tabii, tabii ya. Sen şimdi üf, durduk yerde niye öylesin be kızım be? Ölmen için bir sebep yoktur kızım benim. İşte. Bak, bak kızım sana sana sana. Sana kahvaltı getirdim. En sevdiğin karanfilleri topladım koydum.
Kız ana, niye bana böyle iyi davranırsın? Yoksa benim bilmediğim bir şey mi var?
Yok kızım, ne olabilir ki? İyi davranırım. Çünkü ben kızımı çok severim. Ne istersen yaparım ha.
Kız ana, hakikaten ne istesem yapar mısın?
Eh. Kızım sen iste. Ben senin ayaklarına sereyim dünyaları senin ayaklarına. Sen benim ciğerimsin kız.
Kız ana, benim tek istediğim Ferhat'la evlenmektir.
Eh.
Ferhat'la evlenirsem dünyalar benim olur.
Madem ki çok istersin, ben Ferhat'la evlenmeyle bile okey derim ha. Gider isteriz Ferhat'ı.
Yaşa be ana.
Kurban olsun anası. Bak sen yat annem sen. Şimdi ben arayayım oynak balinayı. Ferhat'ı istemeye geleceğimizi söyleyeyim kendisine. Bak şimdi bak. Burada bak. İşte işte. İşte.
He? İyi bak bak.
Ben bakarım ben. Buyurun Yunus Bey'in malikanesi.
Ay tüküreyim ben sizin malikanenize. Kız oynak. Ben ben pembe.
Ay, sabah sabah ne istersin sen be cazgır karı?
Kız oynakçım. Sizde bir Ferhat var ya. Kara çocuk onu istemeye geleceğim. Onu rezervasyon yapar ha.
Ee, kız ne dersin sen be? Hiçbir şey anlamam.
Kız anlasana be. Sizin Ferhat'ı bizim sultana istemeye geleceğim. Bana bak kimselere verme. Rezerve yaptım ha. Haydi güle güle canım haydi.
Müjde Ferhat müjde. Pembe seni sultana istemeye gelir mi?
Allah yaşadık, gel öpeceğim bana gel.
Tebrik ederim be Ferhat.
Aa enişte. Eniştem be.
Gözün aydın torunum.
Eniştem. Nenem be. <laughs> Sağ ol nenem. Sultanın şu sahte aslanı sayesinde sonunda yırtıyoruz inşallah. <laughs>
Abla. Hepimiz hazırız abla. Ferhat'ı istemeye gidebiliriz.
Oğlum lokumsuz gidilir mi hiç? Dur lokumları da çıkarayım da şuradan.
Kız ana. Bu kadar lokumun ne işi var dolapta?
Kızım bunlar Yunusların seni istemeye geldiklerinde getirdikleri lokumlardır. Hepsini biriktiririm.
E bunu alıp gidelim işte ana hadi.
Yok kızım bu olmaz. Bunun son kullanma tarihi da geçmemiş. Bunu yeriz kızım.
E?
Dur bakayım. Bak bunun son kullanma tarihi geçmiş, bunu götürebiliriz. Haydi bakalım.
Ay ana.
Haydi.
Gördün mü hala? Pembe ablayı nasıl oyuna getirdim ama? Eskiden sultanla görüşmeme izin vermezdi. Şimdi kendi elleriyle sultanı bana vermeye gelir. <laughs>
Aslan yeğenim benim.
Helal olsun be Ferhat. Pembeden intikamımızı iyi aldım vallahi.
Daha dur Muharrem abi. Bu ne ki? Sultanı istemiyor gibi yapıp iyice kudurtacağım Pembe ablayı. <laughs>
Seni ne yapmasın Allah be. Yunus abimi bile geçtin sen ha. Heh, geldiler.
Aliş koş koş kapıyı aç hadi.
Tamam.
Şş, hala gelin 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 buraya hadi gel. Gel gel gel.
Pembeye de yazık be oğlum, bu kadar da olmaz ki.
Olur nene olur. Bal gibi olur hem de. <laughs>
Pembe müstahaktır müstahak.
Merhaba gel baba.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
E, lokum getirdik size canım. Bak
Mersi.
Ala sakın yemeyin ha.
gel kızım.
Sizin sultana getirdiğiniz o eski lokumlardan. Son kullanma tarihi geçmiş bunun.
Öyle mi?
Hı.
E, demek ki son kullanma tarihi geçmiş ha. E, kız iyi ki dedin. Hiç dikkat etmemişim ben buna.
Aman canı sağ olsun efendim. Hayırdır Pembe Hanım? Sebebi ziyaretiniz?
Vallahi biz Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle oğlunuz Ferhat'ı kızımız Sultan'a istemeye geldik.
Gerçi böyle biraz ters olur ama olsun.
Şimdi olmaz Pembe abla. Yani babam burada yokken evlenemem ben.
Ne?
Tabii.
Ne, nasıl yani oğlum sen Sultan'ı istemez misin?
Yanlış anlama Pembe abla. İsterim istemesine de. Yani babamın izni olmadan evlenemem ya. Olmaz.
Pardon. Lan sen ne yapmaya çalışırsın?
Hemen sinirlenme Şahanem. Pembe ablayla azıcık eğleniyorum sadece.
Lan ne eğlencesi be. Yalanımız ortaya çıkmadan evlenelim bir an evvel. Hadi.
Kızı, orada öyle fısır fısır ne konuşursunuz annem?
Yok bir şey ana. Değil mi?
Yok be Sultan ben kahveleri yapayım derdi. Hadi Şahanem sen kahveleri alıp gel hadi.
Tamam canım.
Hadi.
Haydi kızım. Hay canım.
Pembe abla.
Hay canım.
Ben bir ay ömrü kalmış kızı alıp da ne yapayım? Hayır, dayanıklı tüketim malzemesi aramam tamam. Ama bir ay da çok az ya.
Lan oğlum sen de mi bilirsin gerçeği?
Tabii doktor bana da söyledi. Sultan bir ay ya yaşar ya yaşamaz dedi.
Ah.
Lan oğlum Ferhat'ım.
Heh.
Kızımın son dileği seninle evlenmektir. Mutlu olsun oğlum. Hem bakarsın belki de ölmez.
Garanti belgesi veriyor musun? Ya ölürse he?
Lan eline düştüm diye böyle konuşursun değil mi? Aslında sen de gibi seversin sultanımı ama sırf bana inat olsun diye böyle yaparsın.
Çok doğru dersin Pembe abla. Ben de çok severim Sultan'ı. Tamam be, evlenmeyi kabul ederim.
Öyle mi? Haydi hayırlı uğurlu olsun. Kızım, sultanım getir artık şu kahveleri.
Hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. <laughs> Yalnız bir dakika. Benim hiç param yoktur evlenmek için ha. Ev eşyalarınızı falan da sen alacaksın, tamam mı?
Lan oğlum benim tek derdim sultanımın mutluluğudur. Ben onu da kabul ederim.
Kahveler de geldi.
Ay canım. Eline sağlık.
Bu işte bitti, kahveler geldi, bu işte bitti. Haydi herkese hayırlı uğurlu olsun.
Allah tamamını erdirsin.
Amin.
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 Kusura bakma abla ama senin hiç paran yok ki. Bu masraflar için parayı nereden bulacaksın?
Ne yapalım oğlum? Gene I M F eteme gideceğiz, yol göründü. Ne yapacağız artık? Gideceğiz. De.